Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yatırım platformunu tanıtacağız. Projemizin adı Türkçe ismiyle altmış altı X olarak geçiyor. Bunun bir yatırım platformu olduğunu sizlere projenin başında belirtelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada getirileriyle ilgili gerekli afişler, görseller de bulunuyor. Kısımda gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok paritede yatırım yapabileceğimiz bir platform ve gördüğünüz gibi yine Ethereum, B T C, U S D T, T R X ve U S D C olarak pariteler bulunuyor. Burada da bunları detaylı olarak görüntüleyebilirsiniz. Projeye giriş yapmak için öncelikle kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımdan e, telefon numaranızla ya da e-mail üzerinden kaydınızı gerçekleştirebiliyorsunuz kolaylıkla. Yine login kısmından giriş yapıyorsunuz. Şimdi ben e, proje içerisine bir giriş yapacağım. Gördüğünüz gibi şu anda site içerisine giriş yaptık arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi içerideki deposit miktarımız bulunuyor ve toplam kazanç vesaire de görünüyor. Gördüğünüz gibi yine bu kısımdan eğer deposit yapmak istiyorsanız deposit kısmına giriyorsunuz. U S D C, B T C, Ethereum hangi paritede artık e, yatırım yapmak istiyorsanız buradan bu yatırımları gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Deposit kısmına bastığınızda Q R kodla bir ekran geliyor. Yine kısımda tabii ki de T R C yirmi adresiyle de yatırım gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii yine E R C yirmi adresi de eklemişler buraya. Minimum yatırımında bir dolar olduğunu belirtelim arkadaşlar. Withdraw kısmına girdiğimizde burada çekim yapacağımız adresi girmemiz gerekiyor. Sonrasında yine gerekli kodları vesaire girdikten sonra çekim gerçekleştirebiliyoruz. Dediğim gibi yatırım kısmını bu kısımdan gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar yine yatırım havuzları bulunuyor. Gördüğünüz gibi elli dolarlık minimum invest yapacağımız bir yatırım havuzu var burada. Buradan bu yatırımı gerçekleştirebiliyorsunuz ve bunun geri dönüşü bize gördüğünüz gibi günlük olarak yani yedi günde gelebiliyor. Yine otuz günlük geri dönüşler bulunuyor. doksan günlük, yüz seksen günlük ve üç yüz altmış günlük stake yöntemleri bulunuyor. Tabi diğer paritelerde de dediğim gibi bunları gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir kısıtlayıcı önlem bulunmuyor. Burada yine sold out miktarlarını görüntülüyorsunuz. Buraya zaten birçok yatırım yapılmış. T R X paritesinde de bu arada yatırım yapılmış arkadaşlar. Tabi bunlar mesela doksan günlük var burada. otuz günlük bir yatırım var. Yine bin T R X'lik yüz seksen günlük bir yatırım bulunuyor. Birçok paritede yatırımlar almışlar. Yine arkadaşlar burada yüzde elli beş gelir kazandıran on dolarlık invest imkanları da var. E, action kısmına bastığınızda burada buradan da deposit ve withdraw işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz buraya yaptığınız yatırımlardan. Bunların gelirleri işte yüzde elli beş, yüzde elli dört olarak değişiyor ve minimum yatırım miktarları hepsinin on dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten burada da detaylı olarak bizlere veriyorlar. Burada kuponlar kısmı var. Kuponları e, gördüğünüz gibi tabi ben de mesela şu anda bir kere çevirdim ve yüzde beşlik bir bonus kuponu geldi bana arkadaşlar. Yine yüzde onluk bir bonus kuponum da vardı. Yine bu kısımda arkadaşlar altmış altı X'in birçok paritede yatırımı destekleyen dijital para birimi finansal yatırım platformu olduğunu bizlere belirtiyorlar. Yani aslında sadece bir paritede yatırım yapmak istemeyenler için birçok paritede yatırım çeşitliliği getirmişler ve stake yaparak gelirler kazandığımız bir platform olduğunu belirtelim. Tabii projelerde olduğu gibi bir miktar para stake etmemiz gerekiyor içeriye. Bu kısımda yine dil seçenekleri var arkadaşlar. Bu dil seçeneklerinden de istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Yine bu kısımda invite linki ile kazanacağınız bölüm bulunuyor. Arkadaşlarınızın getirisiyle yüzde otuz komisyon kazanabiliyorsunuz. Ben de sizler için aşağıya referans linkimi bırakacağım arkadaşlar. Projeyle ilgilenenler buradan kontrol edebilir. Bu kısımda dediğimiz gibi para yatırma ve çekim işlemleri bulunuyor. Ve buradan yine deposit miktarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu depositi tekrardan belirtelim. Yapmak için buradan deposit kısmını kopyalamanız ya da Q R kodla giriş yapmanız gerekiyor. Yine arkadaşlar projenin burada sertifikaları vesaire de bulunuyor. Bu sertifikaları da buradan görüntüleyebilirsiniz. Zaten site üzerinden de bunlara ulaşabilirsiniz kolaylıkla. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine e, finansal dokümanları vesaire bizlere verilmiş. Burada bizlere veriliyor. Şirket adresi vesaire detaylı olarak bizlere bu kısımda verilmiş. Bu kısımda yine Cumulative Trade adı altında e, referans gelirini bizle, bizlere açıklıyorlar. yüzde otuzluk bir komisyon ödülü bulunuyor demiştik. Yine ek olarak tabi bonus olarak yüzde on beşlik komisyon ödülleri de var. Gördüğünüz gibi e, Cumulative Trade kısmında beş kişi getirirseniz eğer on dolarlık bir bonus kazanabiliyorsunuz. Yine yirmi kişi getirirseniz kırk dolar, elli kişi getirirseniz seksen dolarlık bir bonusa sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında proje ile alakalı sizlere genel olarak anlatacağım detaylar bu şekilde. Diğer T R X platformlarında olduğu gibi yatırım yapabileceğiniz bir platform arkadaşlar ve e, buradan gelirler kazanabileceğiniz bir platform. Tabii yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.